Dünyamızın bir manyetik alanının var olduğu kanıtlanmasına rağmen manyetik alanın kökeni tam olarak anlaşılamamıştır. Fakat dünyanın merkezindeki demir ve nikel içeren sıvı metalik dış çekirdeğin dönmesi ve konvektif etkilerle oluşan elektrik akımlarının manyetik alanın kökeniyle ilgili olduğu düşünülmektedir. Dünyanın manyetik alanı her ne kadar içine yerleştirilmiş dev bir mıknatısla temsil edilebileceği düşünülse de böyle bir şeyin gerçek olması mümkün görünmemektedir. Dünya çekirdek kısmında büyük demir rezervlerine sahiptir. Fakat çekirdekteki yüksek sıcaklık kalıcı mıknatıslığın oluşmasını engeller. Bir gezegenin manyetik alanı basit bir çubuk mıknatısınkine benzetilebilir. Dünyadaki manyetik alanı daha iyi anlamak için dünyanın merkezinde bir mıknatısın var olduğunu düşünelim. Dünyanın merkezinde varlığını düşündüğümüz çubuk mıknatıs yerin dönme ekseniyle 15 derecelik açı yapacak şekilde yerin merkezine konmuş gibidir. Çubuk mıknatısın güney ucunun gösterdiği yön yerin manyetik kuzey kutbunu, kuzey ucunun gösterdiği yön de yerin manyetik güney kutbunu gösterir. Bu eğilme kuzey yarımkürede N, güney yarımkürede S olur. Serbest yatay bir pusula iğnesi ile coğrafi kuzey-güney doğrultusu arasındaki açıya sapma açısı, mıknatıs iğnesinin yatay düzlemle yaptığı açıya eğilme açısı denir. Eğilme açısı manyetik kutuplara doğru gidildikçe artarak kutuplarda 90 derece olur. Ankara'da eğilme açısı 60 derece civarındadır. Bu değer yıllara ve mevsimlerin durumuna göre değişmektedir. Dünyayı güneşten ve diğer yıldızlardan gelen zararlı ışınımdan koruyan en önemli faktör manyetik alandır. Manyetik alanın gezegenin çevresinde oluşturduğu doğal kalkana manyetosfer denir. Manyetosfer, bir gezegenin kendi manyetik alanının oluşturduğu elektrik yüklü parçacıkları içeren katmandır.
Manyetik kutuplar yer değiştirirse ne olur? Bilim adamları dünyanın manyetik kutuplarının yer değiştirmeye başladığını, bu değişim bu yönde ve hızla devam ederse yaklaşık 300 yıl sonra dünyanın manyetik alanının Avustralya'da olacağını öne sürmektedirler. Buna göre pusulanın iğnesi bir gün kuzey yerine güneyi gösterecek. Gezegenimizin manyetik kutupları binlerce yıl süren dönemlerin ardından yer değiştiriyor. Aslında bize olağan dışı gelen bu olay milyarlarca yıldır tekrarlanıyor olmasına rağmen insanoğlu tarih boyunca böyle bir değişimle karşı karşıya gelmedi. Bizi kozmik ışınım gibi tehlikelerden koruyan dünyanın manyetik alanının manyetik kutupların yer değiştirmesi sırasında büyük ölçüde azalması bekleniyor. Bu değişim süreciyle dünya üzerinde önemli bir takım etkilerin görüleceğini düşünen bilim adamları bu değişim sürecinin çoktan başladığını söylüyor ve bu etkileri şöyle özetliyor. Manyetik alanın şiddetinde ve biçiminde oluşacak değişiklikler, yüklü parçacıkların atmosfere giriş biçimini etkileyecek ve yeryüzüne ulaşan zararlı ışınımın büyük ölçüde artmasına sebep olacaktır.
Atmosferdeki ozon bozulursa daha fazla mor ötesi ışınımın yeryüzüne ulaşmasıyla tüm canlılar aşırı radyasyona maruz kalacak ve kanser, genetik mutasyon gibi rahatsızlıklar kendini gösterecektir. Bazı araştırmalar belli dönemlerde birçok canlı türünün yok olmasını bu sebebe bağlamaktadır. Yeryüzüne ulaşan yüklü parçacıklar iletişim hatlarına ve yörüngede dolanan uydulara ciddi zararlar verebilir. Bu durumda uyduyla çalışan navigasyon gibi sistemler yanlış değerler gösterir. Manyetik kutupların yer değiştirme süreci tamamlandığında pusulaların ibreleri kuzey yerine güneye, Antarktika'ya yönelecektir. Manyetik kutupların değişme süreci en çok canlıları etkileyecektir. Özellikle de göç eden canlıları. Çünkü bu canlılar manyetik alandan yararlanarak yönlerini bulmaktadır. Kuşlar, deniz kaplumbağaları, arılar ve balinalar gibi birçok canlı türü manyetik kutupların değişimi nedeniyle şaşkına dönecek ve ekolojik denge bozulacaktır. Anlaşıldığı gibi manyetik alanın dünya üzerindeki rolü çok büyüktür. Bilim adamları dahi bu derece önemli olan manyetik alanın yok olması durumunda kesin olarak dünyada neler olacağını bilememektedir.